Uyut beni. Sakin, sessiz, huzurlu ve emniyetli, çocukken annemin kollarındaki gibi uyut beni Allah'ım. Korkuyu bilmeyeyim, ağlamayayım, güleyim, hep sana geleyim. Beni al benden, ayrılmayayım senden. İçimde kaynayan volkanları, senin emrin dışındakileri, kini, nefreti, gayzı, öfkeyi sıyır al tenden. Sanki alemlerin Rabbi, din gününün sahibi, ezeli ve ebedi, hükmün her şeye geçensin. O kadar gökte meleklerin var ki sayısını ancak sen bilirsin. Beytül Mamur'un kapısından dünya yaratılalı beri girerler de bir giren tekrar geri dönüp ikinci bir defa oradan girmek için kendilerine sıra gelmez. O melekler orada ne yaparlar? Ne ile vazifelendirilmişlerdir? Ben bilmem. Anlayabildiğim tek şey senin büyüklüğün. Onu da anlayabiliyorsam eğer.